Efendim herkese merhabalar. Medeniyetimizin kayıp hafızasını konuşmaya devam ediyoruz. Stüdyomuzda Profesör Doktor Mazhar Bağlı, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi. Geçen hafta hatırlanacağı üzere kültür meselesini tanımı üzerinden ve bir mimari okumayla birlikte ele almaya başlamıştık. Bu hafta kültür meselesi bitmez. Çok fazla parametreleri, başlıkları var. Açılıma ihtiyacı olan çok fazla başlık, konu var. Bu hafta da kültür meselesine devam edelim istiyoruz hocam. Hoş geldiniz tekrar stüdyomuza.
Tabii, hoş bulduk. Eyvallah.
Kültür tabii çok büyük bir şemsiye. Yani dünyanın en çatısında duruyor.
Hı hı.
Bütün herkese e, istediği kadar gölge veriyor. Biz de nasibimize düşen kadarını alıyoruz. Mimariyi konuştuk hocam. Önemliydi. E, ve bir mimari disiplinin, geleneksel mimarinin korunması ve bir mimari felsefenin oluşmasının gerekliliği üzerinde durmuştuk ama tabii kültür deyince hemen aklımıza kültür sanat, kültür tire sanat gelir.
Evet, evet, doğru.
Mesela gazetecilik yaparken sayfamın başlığı oydu. Kültür sanat, kültür sanat yönetmeni Özcan Ünlü.
Evet.
Dolayısıyla kültür ve sanat böyle bileşik kaplar gibi birbirinin mütemmimi. İsterseniz sanat üzerinden biraz kültürü okuyalım bu bölümde.
Çok teşekkürler. Şimdi ben aslında sanatla ilgili hani bir konu açıldığı zaman biraz böyle gevezeliğim tutar. Beni durdurmanız çok mümkün olmaz.
Estağfurullah.
İki sebepten dolayı. Birincisi, e, bugün dünyada aşağı yukarı hani pek çok e, kültür havzasında e, bilgi kuramları var ve bu bilgi kuramlarının içerisinde bir biçimde o bilgilerin skolastikleşme riski bulunuyor. Batı'da da, Doğu'da da, başka yerlerde bu çok sık görülüyor ve benim hani okumalarım ve temel tezlerimden birisi sanatsal bilginin skolastikleşme riski en az olan bilgilerden birisidir. Farklı olarak. Yani bu bir üstünlük mü değil mi tartışılabilir ama bilgi çeşitlerinden bahsediyoruz. Bilgi felsefesi ve sosyolojisi açısından. Bilgi türleri nedir? İşte naif hayat bilgisi, bilimsel bilgi, teknik bilgi, ideolojik bilgi, sanatsal bilgi, dini bilgi. Şimdi bu bilgilerin her birisinin hani bize kullandığı bir yolu, yordamı vardır, açıkladığı bir nesnesi vardır ve o iddiaları deyim yerindeyse var. Bu konuda da sanatsal bilgi bana göre diğer bilgilerden daha farklı olarak insanın e, skolastikleşmesi, yani size bir şeyi zorunlu olarak dikte etmesi ya da sizi icbar etmesi çok az rastlanabilir bir durum. Şundan dolayı.
Çünkü doğrudan bireyin yüreğine fısıldayan bir bilgi ve kişiye bir form dikte etmeyen bir bilgi, bir coşkulanma hitap ediyor ve o coşkulanım üzerinden hani siz bir ürün elde etmiş ya bir coşkulanım elde etmiş oluyorsunuz. Bu anlamda diğer bilgi türlerinden farklı gördüğüm bir bilgidir. Yani sanatı bu anlamda farklı görüyorum. Tabii sanat daha çok hani ne anlamı, estetika, astetika ya da sanat dediğimizde ne anlıyoruz? İnsanoğlunun doğuşu, doğuştan beri yani antropolojik bir determinasyon olarak iyiye, güzele, coşkuya yönelik içinde var olan dürtülerin tamamına diyoruz. Hani evet, yani Mevlana'nın dediği gibi yani özlemini duyduğu dünyaya onu yaklaştıran e, çabalar, pratikler.
Yonttuğu dürtüler diyelim yani.
Yani neyi mesela böyle tanımlıyor malumunuz. Bütün diğer sanat dallarında da esas uğraş e, insanın hani gönlünün e, arzu ettiği şeye daha yakın durmaktır. Yani böyle ideal olanı, kusursuz olana yakın durmak. Yani Pygmalion'un hikayesi meşhur, o bir tane heykel yapıyor. Ee, bakıyor ki güzel oldu. Biraz daha uğraşıyor, daha da güzel oldu. Biraz daha daha güzel oldu. Her gün uğraşınca güzel güzel bu güzelliğe bir türlü sınır biçemiyor. Kusursuz güzelliğin peşinde koşuyor ve bunu yakalayamıyor. İşte bu Tanrılar Bayramı'nda Zeus'a diyor ki böyle bir derde düştüm, ne yapabilirim? Şimdi bu tabii insanoğlunun güzellik arayışının hiçbir şekilde doyurulamayacağı bu dünyada ancak bunun öte dünyada doyurulabilir bir şey olduğunu, ancak bizim asıl ait olduğumuz dünyada bunun tatmin edilebilir bir şey olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Bediüzzaman şöyle bir şey var. Öte dünyanın varlığı ile ilgili çok ilginç bir şey anlatır. Ee, bir mukayese yapar. Der ki yumurtadaki civcivin gagasının olması neye işaret eder? Bu onun gagasıyla civciv yumurtadan çıktıktan sonra yemek yiyeceği anlamına geliyor.
Hı hı.
İnsanoğlunun da böyle kusursuzluk özlemi ve hayalinin var olması demek öte dünyada buna kavuşacağı anlamına geliyor. Yani o hayalle yaşayacaksınız, hayal edeceksiniz ve size Allah cennette ikram edecek. Ya böyle bir durum. Hakikaten de aslında bizim çabamız, çalışmamız, özlemimiz bir nevi yani biz o kovulmuş olduğumuz dünyaya yakın durmaktır burada. Yani onun yolunu bulmak, oraya e, ilişkin e, izlenimler, hissiyatlar, esintiler peşinde koşuyoruz büyük oranda.
Bu dünyada şiirde de, musikide de, başka e, sanat dallarında da e, bizim bütün çabamız e, özlemini duyduğumuz ve ayrılmış olmaktan dolayı içimizde yanıp tutuşan hasreti dindirmektir. Cennetten kovulmuş olmanın hasretini dindirmek istiyoruz bir nevi. Yani bu meşhur biliyorsunuz Hacer-ül Esved'le ilgili anlatılan hikaye. Adem Aleyhisselam oraya karşı biliyorsunuz dünyaya geldikten sonra çok büyük bir nedamet ve şey duyuyorlar. Yani bir pişmanlık ve e, suçluluk hissediyorlar ve sürekli ağlıyorlar. Ama bir sürekli bir arayış içindeler yani hiç durmuyor ya. Bir yerinde duramaz bir şekilde. Hani böyle kafasını oradan buraya vurur gibi bir şey ve Allah'a yalvar diyor ki ya Rabbim e, dayanamıyorum. Yani bu hasretimi, cennet hasretimi dindirecek hiç olmazsa bana bir alamet, bir işaret, bir iz ver, bir şey ver yani biraz teselli bulayım ve Allah o zaman cennetten Hacer-ül Esved'i gönderiyor. Adem teselli bulsun diye. Ve bize de hakikaten de hani biz aslında sanatla asıl ait olduğumuz yere teselli bulmak için uğraşıyoruz.
Yani intibak eğitimini sanki bu dünyada yapıyoruz.
Aynen öyle. Bu dünya, evet.
Evet.
Yani bir, bir nevi ona şey ya o teselli bulmak istiyoruz.
Acaba bu cennet, e, abartı demeyelim de cennetle ilgili böyle mübalağalı tanımlar da vardır biliyorsunuz şeyler kaynaklarda.
Tabii tabii. Tabii.
Kevser e, e, ırmağından ve
Bun, bütün bunlar ona yakın olma hissiyatını güçlendirmek.
Hı.
Ben mesela ben validem de öyle buyurduğunuz gibi anlatır bize anlattığı zaman. Yani e, hem bu Adem Aleyhisselam'ın hikayesini böyle anlatırken der ki o kadar çok ağlamışlar ki karşılıklı birbirini gördükleri zaman hem utançtan hem de pişmanlıktan dolayı gök, gözyaşları sel olmuş bir vahaya dönüşmüş der.
Pişmanlıktan.
Yani böyle çok e, abartılı bir anlatı var.
Evet.
Ama bu abartıdan kasıt aslında bu bizim içimizdeki var olan o antropolojik determinasyon dediğimiz coşkuya yönelik, gönül coşkuya, estetiğe yönelik bir şeydir.
Gön, gönül coşkunluğunu.
Ya yoksa bu başka bir türlü hani olağanüstü, mesela cennetle ilgili de buyurduğunuz gibi yani çok abartılıyor işte Kevser var, işte elini az önce Bediüzzaman'ın şeyinden verdiğim örnekte hayal edeceksin, elini atacaksın, elinin altında olacak.
Hı hı.
Bütün bu e, kusursuzluk özlemi işin bence çarpıcı olan tarafı bu insanoğlunu bu dünyada var eden tek kriter biliyor musunuz aslında?
Kul, kulluk bilincinin de bence bu şey temeli bence.
Aynen öyle.
Neden? Çünkü bir öteler arzusu var. Ötede, öteler yani bu fani dünyada ya da bu dehlizde, bu tünelden e, aydınlığa çıkacak ve sonsuz bir aydınlık için burada işte intibak eğitimi dediğimiz şey o.
Tabii.
Burada o kusursuzluğu e, izlerini bulacak, tadına varacak ve onu isteyecek.
Hı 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 hı.
Bu çok mühim bir şey.
Onu, evet.
Evet.
Ama ona kavuşamayacağını bilecek.
Evet.
Bu çünkü bu şey gibidir. Yani biz hani öyle bir su içelim ki bir daha asla susuzluk hissetmeyelim.
Susamayalım. Evet.
Öyle bir uyku uyuyalım ki bir daha asla uykumuz gelmesin. Bunun mümkün olmadığını bildiğimiz halde ama bunu yapmaya gayret ederiz. Yani biz de işte yani hani bu dünyada bir kusursuzluğun, ölümsüzlüğün olmadığını bildiğimiz halde ama bunu arıyoruz. Ve insanı var eden, insanın bu tür bahsettiğimiz özellikle yüce değerler üretmesine sevk eden esas parametrenin güdünün de bu olduğunu düşünüyorum. Yani insanı estetiğe de yönelten, dine de yönelten, insanın yüreğinde bir coşkuyu diri tutan ve bahsettiğiniz gibi sürekli öte dünyaya yönelik bir kazanım olarak görüp çaba göstermesini sağlayan da aslında işin bu kısmı, yani bu psikolojik durum. Bu bir taraftan bizim kim olduğumuzu bize hatırlatıyor. Bir taraftan da yöneleceğimiz e, hedefleri gösteriyor. Bir taraftan da kendimizi tanımamızı bize gösteriyor. Çünkü Hazreti Adem Havva'ya dokunduğu zaman kendisini tanıdı.
Hı hı.
Yani pek çok açıdan tanıdı. Yani hem zaaflarını, hem zevklerini, hem kaprislerini, hem kendini tanımaya başladı. Yani bir ötekiye dokunduğu anda. Ve aynı zamanda da e, bu nedametten sonra kendisine verilmiş olanı da gördü ve buna olan özlemini de hissetti, farkına vardı. Dolayısıyla aslında bizim hikayemiz, yani insanoğlunun hikayesi iki bu bahis, bu bahiste bir kendini tanımak ve cennete kavuşmak. Ee, bunun için büyük bir şey var, bir çaba var. Bunun bu dünyaya taşınması var. Bu Batı Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı bu özlemi bu dünyada tatmin edici pek çok alanda çaba gösteriyorlar. Bunu takdir etmek mümkün belki ama bu bir çaba olarak dünyayı mamur kılmaya yönelik bir iş olsa baş tacı edilir. Ama gerçekten öte dünyayı unutturacak bir şey olduğu zaman da çok ciddi bir sorun haline geliyor. Nitekim.
İmani bir şey bu tabii. Yani çünkü kadere inanmak ve öldükten sonra dirilmeye inanmak.
Tabii ki ya, aynen buyurduğunuz gibi. İnanmak. Bu
Dirildikten sonra sonsuz bir huzur için buna talip.
evet. Evet. Bu çok e, evet.
Arzu nesnesi değil yani. Şehevi bir arzu nesnesi, nesnesi değil bu istek.
Tabii değil. Çok doğru. Yani öyle bir şey.
Çok önemli.
Dolayısıyla burada sanatın pek çok dalı bu konuda bize inanılmaz bir biçimde her toplumda farklı bir belki sanat alanlarında ona çok şey yapıyor. Bence toplumların bu anlamda sanatsal faaliyetlerinin de tamamını bir kategoride görmek çok doğru bir okuma olmaz.
Hı hı.
Yani her toplumun kendine göre bir e, sanat bağlamında rekabet üstünlük alanı var. Benim kişisel kanaatim, yani siz şair olduğunuz için demiyorum, sahiden buna inanarak söylüyorum ve öyle olduğunuzu da biliyorum.
Estağfurullah.
Ee, bizim toplumumuzun rekabet üstünlük alanı şiirdir.
Şiirdir. Doğru.
Yani diğer bütün toplumlardan farklı olarak. Ama ne yazık ki biz şiiri bu kadar şey yapamıyoruz.
İç, içselleştiremiyoruz.
Yani Fuzu, Fuzuli'den daha büyük bir şair dünyada tanımıyorum. Sahiden öyle. Yani Yunus'tan, Sezai Bey'den, ne bileyim işte Mevlana'dan, Molla Cezeri'den, Ahmed-i Hani'den. Ya bunlar e, Fakih Tayra'dan, ya bunlar Mevlana. Bunların tamamı gerçekten bu bahsettiğimiz anlamda bir nevi insanın içerisindeki coşkunun bir başka dilde dil yazılması, dile getirmesi. Yani bizim şiir geleneğimiz çok güçlü ve biz şiir alanında bir rekabet üstünlük alanı olmasını dikkate alarak bu alanda daha çok diğer alanları ihmal edelim, rafa kaldıralım demiyorum. Yani bu böyle bir şey yok. Başka bir toplumda muhtemelen mesela daha belki fiziki alanın tezyini konusunda Japonya diyelim mesela böyle çok ciddi bir rekabet üstünlük alanına sahiptir.
Tabii.
Ya da Batı Avrupa heykelde, işte İtalya falan.
İtalya'dır mesela. Michelangelo biliyoruz yani.
Evet evet yani resimde veya işte ne bileyim musikide falan.
Kalk ya Musa. Evet.
Bütün alanlarda kendimizi ya önde ya da arkada görmekten ziyade hangi alanda daha çok toplumlar bir üstünlük gösterebiliyorlarsa, performans gösterebiliyorlarsa o alan üzerinden kendilerini sanatsal çalışmalarını öne çıkarmalarının daha verimli ve daha sağlıklı bir iş olacağını düşünüyorum. Ve eğer biz sanatın e, bir e, şeye haline dönüştürmezsek, bir ideolojik propaganda aracına ya da dini propaganda aracına dönüştürmezsek, o zaman sanat sahiden de bu bahsettiğim bizim yüreğimizdeki var olan metafizik alana doğru yönelmeyi, o kusursuza olan özlemimizi ve coşkumuzu diri tutmayı ve bu da bizim var olmamızı daha anlamlı kılmayı beraberinde getirecek.
Evet.
Tekraren söylüyorum, bizi var eden, yani insanlığı var eden ve diri tutan ve büyük işler yapmasını sağlayan temel e, güdü şudur. Biz ölümlü olduğumuzu bildiğimiz halde ölümsüz olmak istiyoruz. Estetik buradan doğmuş zaten. Yani bunu e, ortaya çıkarıyor ve hakikaten de e, dünyada da bununla ilgili çok büyük çabalar gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla sanat bu anlamıyla bana göre sanat içindir, toplum için değil.
Hı hı.
Ya bu biraz böyle Türkiye'de özellikle biliyorsunuz bu Servet-i Fünun edebiyatının temel sloganlarından birisidir.
Birinci Yeniciler, Servet-i Fünun.
Sanat, sanat için mi, toplum için mi? Bu çok ciddi bir tartışma ama işin özü itibariyle hani bütün bu siyasi bir tercih yapmaktan ya da işte o grubun bu grubun yanında yer almaktan ziyade sanatın kendi başına var olma imkanlarına ve üretim kapasitesine baktığımızda bize bir şey gösteriyor, bir yol gösteriyor.
Hı hı.
bir var olma parametrelerinin nereden kaynaklandığına dair bir işaret veriyor ve bu çok ciddi anlamda e, birey için aslında, yani toplum için değil birey için. Dolayısıyla bana göre sanat e, büyük oranda e, sanat içindir. Yani kendi doğasından dolayı böyledir yani. Topluma yönelik bir şey değil. Son bir örnek vereyim izniniz olursa. E, sanatın bir ideoloji ya da bir dini e, propaganda aracına dönüşmesi onu bağlamından kopardığına dair tarihte pek çok örnek var.
Doğru.
Yani işte bu e, şeyin Darius'un Persepolis'i inşa ederken e, diyor ki ben öyle bir sanat eseri yapmalıyım ki insanlar benim kudretimi gayri ihtiyari olarak görür görmez farkına varsınlar. Onlara ayrıca bir propaganda yapmama hacet kalmasın. Bu gerçekten de yani sanatın bir aparata dönüşmeden de insanlara, yani özel bir propaganda aracına dönüştürmeden de insanları ne kadar coşkulu bir şekilde etkileyebileceğinin çok tipik bir örneğidir aslında. Başka örnekler de var. Bu piramitler bile tabii.
Piramitleri bile öyle algılayabiliriz yani.
Ya başka. Dolayısıyla aslında bir sanat eseri yapayım da bununla insanlar solcu olsunlar ya da bununla insanlar muhafazakar olsunlar ya da bir şiir yazayım da insanlar işte ideolojisini değiştirsinler. Bu doğru değil. Biliyorsunuz İsmet Bey'in öyle bir şey var. Yani kendisine diyorlar ki sen Müslüman olmadan önce de şiir yazıyordun. Müslüman olduktan sonra da şiir yazıyorsun ve şiirlerinde hiçbir değişiklik olmadı. O da diyor ki ben hani bir dini propaganda için şiir yazmıyorum.
Şiir yazıyorum.
Şiir yazıyorum. Evet. Yani şiir böyle bir şey zaten. Yani siz bize bir propaganda, bir ideoloji, ne bileyim kafamızı ütülemek, beyin yıkamak için bir şiir yazmıyorsunuz. Yani şiir yazıyorsunuz. Dolayısıyla.
Onlar başka bir şeye dönüşüyor sonra hocam zaten.
Evet, onlar aynen buyurduğunuz gibi.
Şimdi Ahmet Haşim'in bir sözü var onunla ilgili. Diyor ki bir şiiri mana için okumak cılız bir kuşu eti için yemeye benzer.
Hmm.
Ahmet Haşim'in bir sözüdür bu. Bağlamından kopardığınız zaman başka bir şey, başka nesneye dönüşüyor. Başka bir şeye dönüşüyor. Slogana dönüşüyor vesaire. Dikkat edersek zaten biraz önce isimlerini zikrettiğimiz büyük isimler, işte adlarını rahmetle andığımız büyük isimler. Batı'da da işte Shakespeare gibi mesela Churchill'e soruyorlar İngiltere mi, Churchill mi, Shakespeare mi? Shakespeare diyor hiç düşünmeden. Çünkü İngiltere yeni bir Shakespeare çıkaramaz ama bir Shakespeare yeni bir İngiltere yapabilir diyor, inşa edebilir diyor.
Tabii.
Dolayısıyla biz metne bakacağız, ontolojik meseleye, fıtri meseleye bakacağız ve eser olarak göreceğiz yazılan metinleri. Dolayısıyla şiirle ilgili şey bu. Sanat, evet insanlar Ee, ölümsüz olduklarını düşünselerdi zaten tamamen bu dünyada kimse ne bileyim gidip bir yalı tezyini için uğraşmazdı.
Tabii.
Şiir yazmaz. Nasıl olsa öleceğiz. Hatta ölüm tarihleri de belli olsaydı insanların. E, dolayısıyla bu burada başlayan ve devam edecek olan hayatın sadece kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen bilemedik yüz yılla sınırlı olmadığını bildiği için zaten bütün bunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı hı.
Ee, hocam sanatın e, kuşatıcı, belirleyici, mesela biraz önce söylediniz ideolojik olarak bakmamak lazım sanata ama şöyle de bir şey var. İdeolojinin de ürettiği, dayattığı demiyorum.
Doğru.
Sanatlar var.
Şimdi bunlar işte bu e, ciddi anlamda hani ideolojinin ürettiği sanatlar e, bir deneme olarak dünyada e, ilginç bir şekilde söyleyeyim, Komünist Rusya'da ve Türkiye'de vardı. Yani yapılan sanatlar.
Yapılan sanat.
Yani çok e, tuhaf bir belki karşılaştırma gibi görülebilir.
Doğru doğru.
E, zira orada bu e, ciddi anlamda devlet sineması ve tiyatrolarını ve bütün sanatsal e, aktiviteleri denetleyen, takip eden bir mekanizma var. Hatta e, Tarkovski bu Mühürlenmiş Zaman kitabında çok ilginç bir anekdottan bahseder.
Hı hı.
E, Ayna filminin e, şeyinden sonra yayınlan yani gösterime girdikten sonra kendisine bir izleyici mektup gönderir. Ben sizi şikayet edeceğim, bu kadar devletin parasını lüzumsuz yerlere <laughs> harcıyorsunuz diye. Çok o da çok şaşırır yani önce böyle bir ki Tarkovski biliyorsunuz hani dünyaca meşhur bir şey ve o sinema, Sovyet Sinema Denetleme Komisyonu'na şikayet edildiğinden bahseder.
Tabii canım yani.
Şimdi bizde de öyleydi maalesef uzun bir süre. Yani özellikle o biliyorsunuz Mutlu Ol, bu bir emirdir, o Sinan Çetin'in e, müzikle ilgili çektiği kısa e, e, komedi filmi diyelim.
Evet.
Ya burada da bir hayli Türkiye'de e, bütün sanat dal- dallarında bir resmi ideoloji aparatı olarak e, fonksiyon görmesi için e, çok büyük tahribatlara neden oldu. Yani işte o Sivas Sivas olalı böyle zulüm görmedi den de başka hikayeler de var. Yani çok çeşitli. E, bu Malatya'daki heykelden tutun da bilmem neye kadar. Yani örnekler e, tabii.
Biz yaşadık hocam yani okulda ben bağlama çalıyorum. Bağlama çalmam yasak. Flüt çalacaksın ya da mandolin çalacaksın demişler.
Yani, yani bu birçok şey, yani kamunun bu konuya müdahil olması Ve kamu ideolojisinin sanat üzerinden bir e, terbiye edilmesi ve onun topluma aktarılması, toplumun e, bu sanatı benimsemeye e, zorlanması sonuçta aslında çok patolojik durumlar üretiyor.
Yani Terbiye edilmeye çalışılması. Kanonik ve patolojik bir şey.
Evet, çok e, hakikaten de öyle. Ya bu dünyanın başka yerinde çok fazla bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum.
Var hocam.
Yani belki var ama en çok hani bizim ilgilendiğimiz ve belki de bize de yakın olduğu için Rusya'daki bu şeyi biliyoruz, e, uygulamaları ve Türkiye'de de maalesef böyle uzun epey bir süre e, böyle bir uygulama vardı, devam etti. Devleti temsilen, yani devlet resmi ideolojisi temsilen bazı sanat alanları, işte klasik müzik yirmi sekiz Şubat sürecinde hiç böyle çok çarpıcı bir şey olarak ben hiç unutmam ama insanlar çok dikkat etmemişler mi yoksa ben mi gereksiz abartıyorum bilmiyorum. Bu bir klasik müzik konseri verildi ve Demirel gitti o zaman, Cumhurbaşkanıydı. Ve işte bu başörtüsüyle gidin işte Suudi Arabistan'da okuyun falan diye milleti fırçaladığı bir dönemde bir konser verildi ve bir klasik müzik konseri ve fötr şapkasını taktı.
Evet.
Çıkışta gazeteciler mikrofon tek bir cümle söyledi. İşte Çağdaş Türkiye bu dedi. Şimdi buradan işte hani devletin makul olarak gördüğü ve takdir ettiği ve yakın bulduğu ideolojinin işte bu Batı kültürü ya da Batı sanatı olduğunu açık bir deklarasyonu olarak görmek gerekiyor. Bunun başka bir anlamı yok. Yani işte ne bileyim işte hatırlarsanız balede dahil olmak üzere, yani siz baleyi izlediniz mi, izlemediniz mi, kabareye gittiniz mi, gitmediniz mi gibi durumlar. Oysa yani bu hiçbir şekilde insanların kamu eliyle belli bir sanatsal etkinliğe zorlanması hiçbir insani ve e, sanatsal bir anlamı yok. Ve üstelik o sanatı da boşa çıkaran bir uğraş. Yani o sanatı e, giderek toplumdan uzaklaştıran, asıl bağlamından koparan, e, manasını buharlaştıran bir uygulama. Ve bundan ne kadar uzak düşebilirse o kadar daha iyi olur. Yani kamuyla irtibatlı bir şey olmaması sanatın sivil bir alan olduğunun en iyi göstergesi aslında.
Evet. Sanatı kamu diplomasisi olarak <laughs> kullanmamak lazım.
Eyvallah, aynen.
Şöyle hocam, süreyi açtık, bir arkadaşlar uyarıyorlar ama devlet opera ve balesi, devlet tiyatrosu, de, ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet, evet, tabii. Devlet sanatçısı gibi. Tabii olmaz.
Son e, seçimlerde şöyle afişler gördük. Orada kapatacağım <laughs> mevzuyu. E, mekanlar artık tırnak içinde sanatçıların. Gerçek sanatçı. Onlar halkın sanatçısı, öbürleri baş. Yani devlet ve hükümet farklı.
Evet, evet, evet.
Bu, bu tehlikeli şeyler e, ama bunları konuşmaya devam edeceğiz hocam. Mesele bunlar çünkü.
Evet.
E, bizim programın zaten formatı ve e, oluş sebebi de biraz bu. Biraz deşelemek ve eşelemek. Teşekkür ediyoruz hocam.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
E, kültür meselesi daha çok konuşmaya muhtaç bir mesele. Önümüzdeki hafta yeni bir başlıkla e, meseleyi konuşuruz diyelim.
İnşallah.
Efendim, şehir ekranından e, bu hafta medeniyetimizin kayıp hafızası E, kültür başlığı içinde sanat meselesini biraz e, paranteze almaya ve açıklamaya çalıştı. Önümüzdeki hafta e, konumuza devam edeceğiz. Tekrar görüşmek, buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.